Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün AK Parti grup kürsüsündeydi. C H P'deki yolsuzluklara ilişkin mesajlar verdi, sert eleştirileri oldu.
Kendilerine grubumuz adına hoş geldiniz diyoruz.
Heybedeki büyük turplar ortaya saçıldığında bunların bırakın milleti kendi yakınlarının suratlarına bakacak yüzleri dahi kalmayacak.
C H P'li belediyeleri yolsuzluk üzerinden eleştirdi, muhalefet belediyelerin yamyamlığın kitabını yazdığını söyledi.
İstanbul'un büyükşehiri ve kimi ilçe belediyeleriyle yolsuzluk, hırsızlık, irtikap konusunda affınıza sığınarak söylüyorum, yamyamlığın kitabını yazdığı anlaşılıyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan AK Parti grup toplantısında konuştu. Konuşmasının büyük bir bölümünü C H P'deki yolsuzluklara ayırdı. İç hesaplaşmaların sonuçlarını bize mal etmeye çalışıyorlar dedi.
Yolsuzluğu yapan, rüşveti alan, paraşütle diploma sahibi olup yüz binlerce gencin hakkını yiyenler C H P'li. Bu paraların bir kısmını siyasi ajandaları için kullanan, bir kısmını da kurdukları suç örgütü üzerinden şirketlerine aktaranlar, onlar da C H P'li. Soruşturma başlayınca hem emniyette hem savcılıkta itirafçılık sırasına girenler C H P'li. Soruşturma derinleştikçe savcılığa yeni belge ve bilgi yağdıranlar C H P'li. Dönen dolapları, alınan rüşvetleri, yapılan hırsızlıkları ekran ekran dolaşıp anlatanlar C H P'li. Ama suçlu AK Parti.
Özgür Özel'e seslendi Cumhurbaşkanı Erdoğan, macun bir defa tüpten çıktı dedi. Kepazeliğin üstünün kapatılmasına asla izin vermeyeceğiz diye de ekledi.
Buradan başta müvazeneyi iyice yitiren C H P Genel Başkanı olmak üzere C H P yönetimine şunu hatırlatıyorum. Seviyeyi ne kadar düşürürseniz düşürün boşuna. Macun bir defa tüpten çıkmıştır. C H P'deki iç savaş sebebiyle de olsa yolsuzluk çarkınız deşifre olmuştur. Pisliklerin üzerini örtemezsiniz. Dolayısıyla sağa sola çamur atmayı bırakın.